Selamun Aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
Maşallah. Muhterem Bayrampaşa Müftüm, muhterem Bayrampaşa Koordinatörüm, muhterem hocalarım, imamlarım, Kur'an kursu hocalarım, muhterem başçılarım. Şu anda 10. ayın 15'i. Bayrampaşa Müftülüğümüzce desteklenen Mare, Suriye Mare bölgesinde 4-6 yaş yetim Kur'an kursumuzdayız. Yetimlerimizi hem ziyaret ediyoruz hem de göndermiş olduğunuz emanetleri yetimlerimizin annelerine ulaştırıyoruz. Şu anda bir sınıftayız. Bu sene hem çanta, kırtasiye ve onun dışında kitap da bastırdık her öğrencimize. 4 dersten oluşan, içinde Türkçenin de bulunduğu 4 dersten oluşan bir müfredat dağıtıyoruz. Birazdan onları inşallah size göstermiş olacağım. Şimdi emanetlerinizi annelere dağıtırken size göstermek istiyoruz. Göndermiş olduğunuz emanetleri yetimlerimizin annesine her ay ulaştırıyoruz. Böyle imza karşılığında gönderdiğiniz paraları yetimlerimizin annelerine ulaştırıyoruz. Buradan başta Bayrampaşa Müftümüz olmak üzere koordinatörümüze, imamlarımıza, Kur'an kursu hocalarımıza, bağışlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Evet, ders işliyorlar, onun için duymadılar. Tamam. ليس مشكلة، ليس مشكلة. Aleykümselam. Evet, ders işliyor, onun için dağılmışlar. Diğer sınıfımızı da gösterelim. Göndermiş olduğunuz emanetleri çocuklarımıza ulaştırıyoruz. من فضلكم. مناسب. Selamun Aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maşallah.
أهلا وسهلا. بكم في روضتي. بكم في روضتي.
Evet.
الحسنى العشرة، أسماء الحسنى العشرة، يلا.
Biraz
الرحمن الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المهيمن، العزيز.
Tamam, tamam, خالص, يكفي, يكفي. Evet, Esma Hüsna'yı okumaya başladılar. Biraz geç de kaldık işin gerçeği. Bölgemiz uzak olduğu için. Buradan başta müftümüz olmak üzere yetim koordinatörümüze, bütün hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bağışlarımıza teşekkür ediyoruz. Selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Allah'a emanet olunuz.